Güzel bir elektrostatik sorusu. Bakalım ne diyor arkadaşlar. İpek ipliğe bağlanmış ve elektriksel yükü artı Q olan bir kürecik şekilde görülen yüksüz ve içleri boş iletken K L M kaplarından K kabına içine değdirilmeden sarkıtılıyor. Sonra L kabının içine değdirilip çıkarılıyor ve son olarak M kabına dışından dokunduruluyor. Bu durumda K L M kaplarının dış yüzeylerinin net elektrik yük işareti hangisi olur demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle artı yüklüydü. Bu yüksüz olan K L M kürelerine baktığımızda K küresinin tabii ki içi eksi olacaktır. Dış yörüngesi ise artıyla e, kaplanacaktır. Peki cisimde herhangi bir değişiklik var mı? Hayır. Cismi aldık, direkt oradan çıkarttık. Nereye? L'nin içine dokundurduk. L'nin içinden içine dokundurduğumuz için tabii ki cisim nötr olacak. Bütün yükünü kime verecektir? L'ye verecektir. Bu durumda L artılarla yüklenecek. Aslında ne oluyor? L'den cisme elektron geçişi gerçekleşti. Peki cisim şu an ne durumda? Nötr durumda. Nötr durumdaki bir cismi yüksüz olan e, M cismine getirip dokundurduğumuzda herhangi bir değişikliğimiz olacak mıdır? Hayır, olmayacaktır. O zaman M cisminin dış yörüngesi ne olur? Nötr olarak kalacaktır. Bize de bunu sormuş arkadaşlar. K'nın dış yörüngesi artı, L'nin dış yörüngesi artı, M'nin dış yörüngesi ise nötr olacak. Doğru cevabımız ne gelecektir? B seçeneği olmalıdır. Bu tarz videoların devamı gelecek. Abone olmayı unutma.